Işık yanıyor, artık ben de kaydın olduğunu görüyorum. Elhamdülillah Allah nasip etti. Kameralarımızı aldık. Kameralar çok pahalı. Hele ki bu kurdan dolayı daha da pahalı oldu. Ama elhamdülillah en erken şekilde daha fazla zarara girmeden aldık. Bu kameralar biraz pahalı. Pahalı olmasının nedeni hem sinema kamerası hem bizi Allah'ın izniyle belki de beş yıl altı yıl bizi ileriye taşıyacak. Ondan dolayı da bir ay olmadı herhalde. üç dört hafta önce burada dua ettik birlikte. Elhamdülillah Allah da dualarımızı kabul etti. Şimdi tabii daha büyük bir duaya Allah bizi yönlendirdi. Allah kabul etsin, bir abimiz bir dönümlük bir arazi, yani bin metrekare bir araziyi bize bağışlamak istedi. Dedi ki üstesinden gelebilir misiniz? Biz de mobilya takımı işte eşya meşya alırken bazı esnaflarla tanıştık. Bir gün bir yere gittik, hiç paramız yok. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu ne kadar, şu ne kadar, şu ne kadar. Biraz böyle rahatsız oldu, söylüyor ama fiyatını. Böyle rahatsız oldu yani karşıdaki kişi. Dedim bak bizde para sıkıntısı yok. Dedim çünkü paramız yok. Önce morali böyle bir yerine geldi, gülümsedi. Sonra morali bozuldu. Dedim biz dua ediyoruz, Allah da gönderiyor dedim. Vallahi sistem böyle çalışıyor. Yine bir şey demedi. Tabii efendim, evet efendim. Çıktık gittik, bir hafta sonra gittik malzemeleri aldık. O durum böyle yani. O yüzden bize böyle büyük bir yük çıkarmışsa demek istiyor ki siz oraya doğru odaklanın. Ama sizin çalacağınız bir sürü kapı var. O kapılara koşun. Yani bunun hikmetini görmemiz lazım. Zaten biz kaç kişiyiz ki? Yani daha büyük bir yere ne ihtiyacımız var gibi bir kafalarda soru işareti olabilir. Ondan dolayı ben bu açıklamayı yapıyorum. Ev ne kadar geniş olursa misafir de o kadar çok gelirmiş. Ev ne kadar dar olursa Allah da ona göre misafiri gönderiyor. Elhamdülillah bizim yaptığımız bu hizmette gönlümüz açık, böğrümüz açık. Elhamdülillah kapımız açık. Ne zaman adam isterse çıkıp gelebiliyor. Şimdi hem orada daha güzel, daha kaliteli işler yapmak, hem de orada istediğimiz gibi kendimize ait bir yerimizin olması bizi daha çok rahatlatacak. Daha çok sosyal medya ve diğer mecralara ağırlık vermiş olacağız. Dedim ya, Allah bize bir nokta gösterdi. Ama dedi ki o noktaya sen sefer et. Ama zafer senden değil, Allah'tandır. Sen sefer ile mükellefsin. Yola çıktın, yola koyuldun. Sen demek ki görevlisin. Demek ki sen birçok kişinin kapısını çalacaksın. Demek ki sen o kapısını çaldığın kişilerin belki de kafalarındaki soruları gidereceksin. Belki de onlar bu hizmeti tanıyacaktı. Allah da böyle bir kapı açtı. Bizi de sebep etti. Koşturmaya başlattı inşallah. Geçen hafta Bismillah dedik. İnşallah en kısa zamanda. Çünkü burada da Allah bize tokat da atıyor. Hani rahata geldiniz. Bak bitti, her şey burada bitti. E tamam işte başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi de Allah bize tokat atmaya başladı. Yani işte rahata düşmeyin. Madem ki siz Allah rızası için bu yola çıkmışsınız. Madem evinizden, eşinizden, çocuğunuzdan, babanızdan, annenizden ayrı kalacak derecede bu hizmete girmişsiniz. O zaman koşun. Başka arkadaşların eliyle veya diliyle bize fırçalar attırdı. Bu açıklamayı yapmamın nedeni ders bununla alakalı değil. Sadece hani sevincimizi sizinle paylaşıyoruz. Sizler de elinizi açar bizim için dua ederseniz, gerek sosyal medyadan gerek buradaki abilerimiz, kardeşlerimiz, İnşallah o duaya en hızlı şekilde ulaşmış oluruz.
İnsan, yine insandan bahsedeceğiz. Hep burada hayvanlardan bahsettik, hayvanın özelliğinden bahsettik, Allah'a çıktık. Ama bu son zamanlarda hep insandan bahsetmeye başladık. Çünkü baktık ki bu kainatın ekseninde, orta noktasında insan var. Ama bu insan nasıl yaşıyor? Ama bu insanın yaptığı film, fırıldaklık veya hayır veya şer ona ne sonuçlar getirecek? Gerçekten bizler öyle bir yaşıyoruz ki. Böyle bir açıklamayla gireyim. Hepimiz Urfalıyız, biliyoruz. Urfa'da bilmeyenler de bilsin. Sabah kahvaltısında biz akşam yemeğini konuşuyoruz. Akşam yemeğine kavuşup kavuşmayacağımız meçhul. Ama konuşuyoruz. Niye? Biz diyoruz ki zaten akşam yemeğine ulaşacağız yani. Bu kadar eminiz kendimizden. Ama bakın çevrenizde vardır yani o akşam yemeğine ulaşmadan yolda kaza ederek ölen, iş yerinde bir anda nefesi kesilerek ölen, değil mi? Vardır illa çevrenizde duyuyorsunuz. Gerçekten bizler de bunun farkında değiliz. Biz diyoruz ki yarın görüşürüz. Ya yarın acaba var mı? Şimdi yarın diye bir şey var mı? Yok. Ama bizim için var. Ne yarını ya? Bizim için on yıl sonra var, otuz yıl sonra var. İleriye yatırım yapayım, ileriye dönük çalışmalar yapayım. Bizim böyle geniş ileriye doğru nelerimiz var? Planlarımız var, programlarımız var. Evli olmayanlar evlenmek için, evli olanlar ev almak, araba almak için, arabası olanlar ikinci arabayı, daha geniş, daha lüks bir arabayı ya da ne bileyim ya da yatırım amaçlı almak için böyle çalışmalar yapıyorlar. Oysa Üstad burada bir ifade kullanmış, ben şaşırdım yani. Ve çoğu insan da bir yakınını kaybetti ya da bir kız arkadaşıydı, haram sevdası terk etti gitti veya işte bir yakını öldü, geçmişe doğru bağlı kalmış. Oysa insan böyle bir şey değil ki. İnsan sürekli olarak anı yaşayan bir canlı. Anı, şu an. Biz şu an konuşuyoruz. Biz şu anda Allah'ı tanıyoruz. Şu anda Resulullah'ı tanıyoruz. Biz şu andayız. Şu an. Ne bir saniye ileri ne bir saniye geri. Şu andayız biz. Ama bizim hedeflerimiz, konuştuğumuz konular yarın. İnsan bu değil ki. Allah da diyor ayet-i kerimede, dünya hayatı az bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ama ahiret hayatı sonsuz bir alem. Altından ırmaklar akan naim cennetleri böyle Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz sıralıyor. Bunu tavşanlara söylemiyor, kertenkelelere söylemiyor, insanlara söylüyor. Yani bize söylüyor. Biz muhatabız. Bu kainatta Allah o kocaman dağı muhatap almamış. O güneşi muhatap almamış. Ayı muhatap almamış. Yeryüzündeki diğer canlıları, kelebeği vesaire muhatap almamış. Ama bizi muhatap almış ya. Bizimle konuşmak istemiş ve bizimle konuşmuş. Ne demiş? Niye demiş? Ne amaçla demiş? İşte bizler ne yazık ki Kur'an'dan bağımsız yaşadığımızdan, hep yarın için, yarın odaklı hayatımızı dizayn ettiğimizden vallahi kaybediyoruz. Bakın burada şimdi iki tane ayet var. Bu ayetlerden birincisi gafletten bahsediyor. Allahu Teala bakın nasıl bizden bahsediyor. Diyor ki Enbiya suresi birinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. İnsanların hesap verme vakti iyice yaklaştı. Fakat onlar hala koyu bir gaflet ve umursamazlık içinde gerçeklerden inatla yüz çeviriyorlar. Gerçeklerden inatla yüz çeviriyorlar.
Dalaletle ilgili de bir ayet okuyayım. Bakara suresi yüz yetmiş beş. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar doğru yola karşılık sapıklığı, Allah'ın affı yerine cehennem azabını satın alan kimselerdir. Onlar ateşe karşı ne kadar da dayanıklıymışlar. Allah Allah. Satın almak diyor ya. Bugün namaz kılmak parayla mı? Abdest almak parayla mı? Hepsi ücretsiz. Gece kalktın, elini açtın, Allah'a yalvardın, parayla mı? Ücretsiz. Ama zina etmek parayla mı? Parayla. Haram yemek parayla mı? Parayla. Yani üzerine sen mesai harcıyorsun. Sen cehenneme gitmek için çabalıyorsun, cennete gitmek için çabalamıyorsun. Harekete geçmiyorsun. İlginç yani. Ben bu ayetleri görünce böyle şaşırdım ya. Allah Allah. Gerçekten biz buyuz yani. Ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki, o halde siz beni anın ki ben de sizi anayım. Ya bizi alemlerin Rabbi anacak. Alemlerin Rabbi. Kuşu uçuran, balığı yüzdüren, o çiçekleri, o yediğimiz yiyecekleri topraktan çıkaran Rabbimiz. Başımıza doğduğumuzu anne baba diken Rabbimiz. Biz acizdik. üç beş yaşına, on yaşına, yirmi yaşına kadar o ailemiz bize baktığı bir noktaya kadar getirdi gibi gördük ama arkasında Allah'ın merhameti vardı. O kadın beni çekmek zorunda değil veya o adam beni çekmek zorunda değil. İçindeki o merhamet adamın neresinden geliyor? Direkt Allah'tan geliyor. Perdenin arkasındaki Allah'ı görmek. E şimdi seni bu yaşa kadar getiren annen baban değil. Onlar birer sebep. Onların içinde merhamet duygusu olmasaydı getirmeyecekti. Adam alıyor çocuğunu üç aylık sobaya atıyor. O da anne. Öbürü gidiyor intihar ediyor. O da baba. Çocuğuna yanlış şeyler yapıyor. O da anne. Ama bizimkiler elhamdülillah bak bizi bu yaşa kadar getirmişler. Bizi getiren Allah'tı. Onların içinde merhameti yarattı. Ve Allah ayette bize dedi ki onlardan biri anne ve baba yanında yaşlanırlarsa onlara of bile deme dedi. Yani bu demek değildir ki annemi babamı çöpe atayım. Hayır, onlara öf bile diyemezsin. Ama bil nimet kimden geliyor. Bil merhamet kimden geliyor. Bil seni en çok kim seviyor, bunu bil. Meselemiz bu zaten. Ey dünyaperest insan. Girişe bak. Benden bahsediyor. Ben kendi nefsimi okuyorum. Ey dünyaperest insan. Çok geniş tasavvur ettiğin senin dünyan dar bir kabir hükmündedir. Allah Allah. Geniş ama. Bugün Malatya'ya gidip geldik. Geniş değil mi? Ovalar, dağlar, bağlar. Genişti değil mi? Ama Üstad diyor ki dar bir kabir hükmündedir. Fakat o dar kabir göz görünceye kadar genişliyor. Allah Allah. İlginç. Kabir gibi dar iken, mezar gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünüyor. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi madum, yok. Gelecek yani yarın var mı? Yok. Allah yarını yaratmazsa biz yarına ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız. Bizi ulaştırmazsa da ulaşamayız. Yarın diye bir şey yok arkadaşlar. Yarını çizin, silin kafanızdan. Yarın yok. Dün de yok. Dünü geri getirelim. Sen bakma kameradan işte onu çekmişler, bunu çekmişler zamanında açıp açıp izliyoruz. Yok aslında yok. O da yalan görüntüler. Yarın da yok. Yarına da geçemiyoruz. Yarın da yok. Bugün var. Bugünün içinde de bu saat var. Bu saatin içinde de bu dakika, bu dakikanın içinde de bu saniye. Hatta biz var ya bir saniyenin yüzde biri yani bir salise kadarız. An an an.
İnsan abu bir salisenin içine sıkışmış. Gelecek, yarın yok. Geçmiş yok. Sen bakma hafızanda görüntüler kalmış, telefondaki görüntüler gibi. Yok yok, geçmiş yok, unut. Gelecek de senin elinde değil, getiremezsin. Geçmişe de gidemezsin. Şu an bir salisenin içine sıkışmışsın ya sen. Bir salisenin içinde insan kiminle karşılaşmalı? Kimi anmalı? Kimi hatırlamalı? Kimisi yanlışlar yapıyor. Haram sevdaların peşinde koşuyor. Bakın arkadaşlar, şu yanlış anlaşılmasın. Bizler beş vakit namazımızı kıldık. Allah'ın emrettiği gibi insanlar olduk. Hayatımız böyle devam etti. Biz tabii ki çalışacağız, iş güç yapacağız, bir yerlere koşturacağız. Hayatın her alanında olacağız. Bu demek değil kenara çekilelim, inzivaya çekilelim. Bu değil. Ama o anda Allah'la olacağız ki bir adam geldiğinde müşterimiz kandırmayalım. Çünkü Allah beni biliyor. Bu bağlantıyı bizim kurmamız lazım. Ama bizim dünyamız çok geniş. Yarın, öbür gün, üç yıl sonra, beş yıl sonra çok böyle bağlıyız. Yaşadık, bitti bitti. Videoyu geriye saramıyorsun hayatında. İleri de alamıyorsun. Bir salisenin içerisine sıkışmışsın sen. E çok geniş, çok geniş değil. Bazı berberlerde görmüşsünüz. Hem önde ayna var, hem arkada ayna var. Oraya bir giriyorsun, sanki salon böyle iki yüz metrekare. Yalan. iki yüz metrekare yok. Ya on metrekare ya yirmi metrekare. yirmi metrekare de çok yani. Ama içeri bir giriyorsun iki yüz metrekare. Niye? İnikas ediyor. Sürekli olarak yansıyor. İçeriği sen geniş görüyorsun. İşte senin hayatın da aynen böyle. Senin o geleceğin yansımalarının sonucu, geçmişin de yine yansımaların sonucu. Ama sen neredesin? Ne gelecekte ne geçmiştesin. Peki neden şu aklını yanlış yerde kullanıyorsun? üç yıl sonrası için bugün, bugünün şu anın lezzetini kaçırıyorsun. üç yıl öncesi için şu anın lezzetini kendine zehir ediyorsun. Dünyayı kendine zindan ediyorsun. Çünkü gaflettesin. İşte hastalığımız bu arkadaşlar. Gaflet, dalalet, evham. Bu üçünü bugün anlayalım, bu konu artık kapansın yani. Gaflet Allah'tan habersiz yaşama. Evham kuruntu. Ya öyle olursa, ya böyle olursa, ya şu gelirse, ya bu gelirse. Bir arkadaşım var, binanın ya tam altında yürüyor kafama bir şey düşer diye, ya da yola yakın yürüyor yine kafama bir şey düşer diye. Ya bir araba yolunu şaşırsa sana çarpsa, he ya diyor. O da olabilir. Evham. Şimdi adam bunu kendinde büyüttüğü zaman vesveseye dönüşüyor. Ağırlaşıyor, hasta oluyor. Bize bir sürü soru geliyor bununla ilgili. Adam vesveseye düşmüş, kurtulamıyor. Bana yardım edin. Hep buralardan başlıyor işte. O küçük küçük başlıyor, büyüyüp gidiyor. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi madum ve gayri mevcut oldukları halde yoklar ve ölürler. Birbiri içinde inikas edip gayet kısa ve dar olan hazır zamanın kanatlarını açar. Yansımadan dolayı. Hakikat hayale karışır. Madum bir dünyayı mevcut zannedersin. Yok olan bir şeyi var zannediyorsun. Bir tablo var, aslında yok. O tablonun içinde kuşlar böyle gökte uçuşuyor. Aslında uçuşmuyor. O tablonun içinde bir ev var. Bacasından duman tutuyor. Orada bir küçük bir çay geçiyor böyle. Tamam mı? Orada bir de şimşek de çakmış. Ama aslında böyle bir tablo yok. Dersiniz ki hani bu tablo, göster bana. Gösteremem. Çünkü böyle bir tablo yok. Yarın ne olacak, ne gelecek, kimin elinde?
Allah'ın elinde değil mi? Her şey Allah'ın kontrolünde mi? O zaman sen ona bırak ki sıkıntı çekmeyesin. Ona bırakmazsan hep sıkıntı çekeceksin. Nasıl bir hat sürati hareketle bir satır gibi geniş görünürken bir çizgi hızlı bir şekilde hareket etse geniş görünür. Yani şu kadar kısa bir çizgi düşünün. Bir anda oradan buraya çektim. Çok hızlı çektim. Gözünüzde uzun bir çizgi gibi görünür değil mi? Hakikati vücudu ince bir hat olduğu gibi senin de dünyan hakikatçe dar, fakat senin gaflet ve vehmü hayalinle yani evhamınla duvarları çok genişlemiş. O dar dünyada bir musibetin tahrikiyle kımıldansan başını çok uzak zannettiğin duvara çarparsın. Çünkü sen o saniyenin içindesin ha. Çarparsın. Başındaki hayali uçurur, uykunu kaçırır. O vakit görürsün ki o geniş dünyan kabirden daha dar. Köprüden daha müsaadesiz. Yani köprüden sağlam değil, daha da müsaadesiz. Senin zamanın ve ömrün berkten daha çabuk geçer. Şimşekten daha çabuk geçer. Benim yaşım otuz üç, ben bakıyorum yani nasıl geçti? Yaşça bizden büyük olanlar var. Nasıl geçti ya? Daha dün hatırlıyorsun ki babanın yanındaydın yani. Kardeşlerinle belki de top oynuyordun. Değil mi Ahmet abi? Nasıl geçti abi ya? Bir an gibi geçti yani. Tutabildin mi? Durdurabildin mi? Yavaşlatabildin mi? Yok. Yaşadın geldin buraya kadar. E bundan sonra, bundan sonra da yine senin kontrolünde değil. Akıllı adam ne yapar? Geçmiş benim kontrolümde değildi. Gelecek de benim kontrolümde olmayacak. Ben şu anla mesulüm. Şu an namaz vakti mi? İşte ben şu an namazımı kılsam tamamdır. Yani yarının namazı daha yaratılmadı ki sen kılacaksın. Oo ben daha gencim. Daha ben yirmi sene namaz kılacağım çok. Şeytan bunu sana söylüyor. Sen yirmi yıl yaşayacak mısın ya yarın ölsen? Bir de gelmemişler için niye yük olarak görüyorsun ki? Gelmemiş ama sen gelmemiş bir şey için yemek yiyorsun, su içiyorsun. Yani diyorsun ki ya önümüzde kıtlık olursa yirmi günlük ciğer yiyeyim. En fazla üç tane yersin Ahmet, öyle mi? Ahmet sağlam yiyicilerden. En fazla üç dürüm yersin yani. dört dürüm yersin hadi. Yumuşattıktan sonra. beş mi? beş altı maşallah. Ekmeksiz herhalde. Yok ekmekli, iki ekmek. <laughs> Maşallah tok karnına. Hadi bunu arttır yani yirmi yap. Yapabilir misin? Yapamazsın. Ha yedin diyelim ya on ekmek yedin. Yedin yani, bir adam lahmacun yiyor. elli tane mi altmış tane yiyor. Yutuyor ya adam, çiğnemiyor sanki. Abi böyle lup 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 tanıyorsun, üstüne de iki mi üç tepsi künefe yiyor. Urfalı bir abi. O da diyor ki yani çok yiyemedim diyor yani. Ayıp oldu. Biz aç kaldık baba, ne yiyemedin, hepsini bitirdin yani. Bu adam diyelim ki bin lahmacun yiyebilir mi? Yiyemez. Bu adam yedi diyelim. Yarın işte artık ben tokum diyebilir mi? Tok olabilir mi? Yarın yine aç. Biliyorsunuz Ramazan ayında gece sen denizi de içsen sabah susamış şekilde uyanıyorsun. Hele dur bir bardak daha, bir bardak daha, bir bardak daha içeyim diyorsun ama sabah bir kalkıyorsun boğazın kupkuru. Bir yarım ekmek daha yiyeyim, bir ekmek daha yiyeyim. Üç yarım, beş yarım, on yarım, bizde böyle yarım yani. Ben yarım ekmek yerim lo. Kaç yarım ama onu söyle. Ona göre ekmek alalım. Normalde başka yerde yarım ekmek yarım ekmek ama bizdeki yarım ekmeğin karşılığı yarım ekmek değil. E sabah bir uyanıyor, iki üç saat geçiyor, işe gidiyor, hop bir daha acıktı. Yani biz geleceğe dönük hiçbir şey yapamıyoruz ya. Hiçbir şey bizim elimizde değil. Olmayan şeyler için ama hayallerimiz çok büyük.
O yüzden kaybediyoruz. Senin zamanın ve ömrün berkten daha çabuk geçer. Hayatın çaydan daha süratli akar. otuz üç yaşına nasıl geldim bilmiyorum yani. Ama geldim. Demek ki eğer varsa gideceğim daha ileriye doğru. Nereye giderim bilmiyorum. Allah önümde neleri yaratır onu da bilmiyorum. O zaman ben hakiki malikime, hakiki sahibime hayatımı feda edeyim ki problem yaşamayayım. Madem dünya hayatı ve cismani yaşayış bizim yaptığımız. Arkadaşlar cisim zamana bağlıdır ama ruh zamandan kopuktur. Zamana bağlı değil. Şimdi bizde öyle bir cihazat var ki çok geniş bir dairede gezebiliyoruz. Bir adam üç kapıdan birden çıkabiliyor. Ama biz o hayvani yaşayışta, cismani yaşayışta zamana, o bir saliseye hayatımızı sığdırmışız. Ya bu nasıl bir akıl ya? Şu ana, şu an bitti. Az önceki de bitti. Başladık ya derse, onların hepsi bitti. Kayıt altına alıyoruz Allah'tan. Yoksa bitti gitti yani. Madem dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir, hayvaniyetten çık Allah için ya. Biraz ağır olsun mu? Sabah kalkıyorsun niçin? Akşama kadar. Akşam yatıyorsun niçin? Sabaha kadar. Sabah kalkıyorsun niçin? Akşama kadar. Doldurun oraları, kendi hayatınıza bakın yani. Neyle dolduruyoruz? yirmi dört saatimiz nasıl geçiyor? Birleşik, bitişik yaşıyoruz. Nerede Allah'ı anıyoruz? Sabah iş için, nafakam için dilenci gibi gidiyoruz kapıda çalış çalış çalış. Asgari ücreti alacağım, çıkacağım oradan. Ay sonunu bekliyoruz. Akşam bir daha sabahki işi düşünüp uyuyoruz. Ne namaz, ne niyaz, ne böyle bir ortama geleyim, bir benim hayatım değişsin. Ben niye dünyaya geldim ya? Allah beni neden yarattı? Bir köpeğe bakıyoruz. Köpeğin ilerleme gibi bir lüksü yok. Müslüm, köpeği aldın böyle büyütmeye başladın ya, hep aynı şekilde devam eder. Çocukları olur yine öyle devam eder. Yani şöyle bir köpekten şöyle bir cümle duyamazsın ha. Ya biz geldik köpek olarak ama biraz kendimizi geliştirelim kardeşim, bu iş böyle olmaz yani. Biraz çabalayalım, bir ilim milim öğrenelim, sanat manat öğrenelim. Yani köpek olarak geldik ama biraz kendimizi düzeltelim. Hayır, geldiği gibi gidiyor. Peki insan niye bir köpek gibi yaşayıp gidiyor? İnsan bunun için gelmemiş. Allah sana bu kadar latifeler, ince mizanlar niçin vermiş? Daha iyi analiz yapayım, daha güzel paralar kazanayım. Bunun için mi vermiş? En güzel kızı ben seçeyim. Bunun için mi vermiş? Ya akıl bu kadar düşürülemez kardeşim ya. Bu akıl o sokakta yerde gördüğü otlara bakıp Allah'a çıkamıyorsa geçmiş olsun. Belki köpek havlayarak Allah'ı anıyor. Belki sen onu da yapamıyorsun. Yani sen eğer ki bir adama eşek veya köpek dediğinde insana, insan ne der? Ya ne diyorsun sen kardeşim ya, kendine gel. Ama desen ki ya bu köpek bunları bunları yapıyor, sen ne yapıyorsun? Belki köpek dediğin için köpek kızacak. Niye ya? Ben adi bir şey miyim ki? Benim ismimle o insan gibi görünen şeye benim ismimle sesleniyorsun. Belki köpek davacı olacak. Farkında değiliz. Niye? Gelecek, gelecek, gelmeyecek. Allah yaratırsa gelir. Geçmiş, O da yok. İkisi de yok yok. Ne sağdaki var ne soldaki, şu an. Beni gördüğünüz gibi şu anınız var. Bir salisenin içerisine bu kadar büyük yatırımlar yapmak istiyorsanız en büyük yatırım Allah'la bitişik yaşamaktır. O yüzden Üstad diyor ki hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına gir. Demek ki daha geniş bir daire var. Bir saliseden daha geniş. Niye? Çünkü orada zaman yok. Bu da bize ahiretin nasıl sonsuz olduğunu burada göstermiş oluyor. Tevehhüm ettiğin, o evhamlandığın geniş dünyandan daha geniş bir daire-i hayat. Bir alemi nur bulursun. İşte o alemin anahtarı marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden la ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir. Yani bize bu işin sırrını verdi. Evet tamam güzel anlattın. Hayvan olmamam lazım, farkındayım. Benim bir tık ileri geçmem lazım ama el cevap ne? Bana cevabını ver. Üstad dedi ki cevap çok basit. Sen marifetullah'a ulaşacaksın. Sen bu noktalarda vahdaniyeti göreceksin. Yani her olayın arkasında Allah'ın izini göreceksin. Allah'ın mührünü göreceksin. Vahdaniyet bu. Ondan sonra dedi ki La ilahe illallah ile o kelime-i kutsiye ile kalbi söylettirmek, ruhu da işlettirmek lazım. Nasıl işleyecek? İşte biz burada mavera olarak özel dersler yapıyoruz. Cuma günü, cumartesi günü, pazartesi günü vesaire özel dersler yapıyoruz. Bu özel derslerde, bu mütalaa derslerinde daha derin konulara giriyoruz. Bugün bir cep telefonunu anlatabildiğimiz gibi, yaptığımız bir işi tanıtabildiğimiz gibi Rabbimizi tanıtıyoruz. Rahmaniyet nedir? Allah'ın diğer isim ve sıfatları bu kainatta ne iş görüyor? Ne yapıyor? Niye yapıyor? Bunları görüyoruz. Ondan sonra diyoruz ki La ilahe illallah. Her noktada, her alanda, her meselede Allah'ı birleyebiliyoruz. Ya Allah'ı birlediğin zaman problem kalmıyor işte. Gelecek de onun elinde, geçmiş de onun elinde. Geçmişte ne yapmışsa gelecek için yapmış. Gelecekte de ne yapacaksa yine bizim için yapıyor. Bak ruhumuzu ne yapıyor? İşte işlettiriyor. Yani biz burada haftanın sekiz günü açığız. sekiz gün yok da yedi gündür. Biz her gün açığız, onu demek istiyorum. yedi yirmi beş saat. Yani niye diyorum yedi yirmi beş saat? Çünkü burada bazen o bir saat var ya, öyle bir zaman oluyor. O bir saatin içinde biz diyoruz herhalde on yılda alacağımız bilgiyi bir saatte aldık ya. O bir saat yirmi dört artı bir oldu bizim için. Niye? Çünkü biz bu meseleleri anladık. Bakın arkadaşlar, şimdi bizim gafletten ve dalaletten uzaklaşmamız lazım. Ayette de başta onu söyledik. Yaptığımız ilk ders, ilk cümle ya. Bakın ne diyor? Diyor ki ey daire-i esbaptan, sebepler dairesinden zuhur eden işleri, ortaya çıkan işleri, tavuktan ortaya çıkan yumurtayı, insandan ortaya çıkan belki de o özellikleri, farklı farklı özellikleri, o ortaya çıkan işleri, hadiseleri tekrar o kişiye, o tavuğa isnat eden gafil, cahil. Yani en büyük problemimiz ne biliyor musun? Çalışmasam aç kalırım. Çok çalışıp çok para kazanacağım. Böyle bir şey yok. Ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki yarattığım her canlının rızkını ben üstlendim diyor. Ha çalışmayalım mı? Evet çalışalım ama hani hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışalım. Bak yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışıyor muyuz? Bir bakalım. Beş vakit namaz kılan da dahil buna. Beş vakit namaz kılan adam ne yapıyor? O şükrünü eda ediyor. Ya Rabbi beni yarattın, kör değilim, yürüyorum, yiyorum, içiyorum, seni tanıyorum, elhamdülillahi Rabbil alemin diye başlıyorsun. Namazını eda ediyorsun. Bak ne güzel. Sen şükrünü eda ettin. Ama daha geniş bir mesele var. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışıyoruz. Sabah akşam sabah akşam koş koş koş. O parayı arttırayım, daha fazla para kazanayım, buraya da yatırım yapayım. Ama ahiret için ne yapıyoruz? Ahiret için ne yapıyoruz? Beş vakit namazı da sen şükrü eda etmek için yapıyorsun. Sen Allah için ne yapıyorsun? Telefonda var ya bazen tık mesaj geliyor, bildirim geliyor. Bugün Allah için ne yaptın? Geç. Bugün de bir şey yapmadım. Geç. Bugün de geç. Bugün de geç. Ne zaman yapacaksın? Ölünce zaten yapamayacaksın. Ne yaptın? Allah için ne yaptın? Kendimizi şunla kandıramayız. Ben zaten en azından başkalarına binaen namazımı kılıyorum ya. O diğeri de cumaya giden en azından cumaya gidiyorum ya. O diğeri en azından onlar gibi değilim. Kimsenin hakkına hukukuna girmiyorum. Bunlar mesele değil ki. Japonlar hiç kimsenin hakkına girmiyor ama iman etmiyorlar. Onlar senden daha üstün o zaman. E sen iman etmişsin, gereğini yerine getirmemişsin. Kim daha üstün yani? Baktığın zaman onlar senden daha üstün. Ama sen iman cihetiyle ancak onu geçebilirsin. Başka da bu işin yolu yok. O yüzden bizler nasıl ki okula gönderdik çocuklarımızı, babalarımız, annemiz bizi gönderdi, git oku adam ol dediler. Bizi materyal bilgilerle doldurdular. Öğretmen olmamızı, doktor olmamızı, bir şey olmamızı beklediler. Olduk olmadık vesaire. Ama bu çocuğun ahireti, bu çocuk yarın ölecek, yarın ben öleceğim. Bu çocuk yakamı tutacak mı tutmayacak mı? Sen bana ne verdin ya bugüne kadar? Ne yaptın? Benim hayatımı kararttın sen. Baba senin yüzünden bak ben şimdi cehenneme gidiyorum, senden davacıyım. Allah'ım onu da getir cehenneme. Halbuki baba hacı baba, namaz, niyaz, ibadet. Bak nasıl birbirimizden sorumluyuz. O baba çocuğundan sorumlu olduğu gibi biz de mavera olarak gerek Urfa'daki gerek diğer dünyanın her yerindeki insanlarla ilgilenmek sorumluluğunda kendimizi hissediyoruz. Çünkü okuduğumuz Kur'an-ı Kerim ve Risale-i Nurlar bize diyor ki ulaş, bize diyor ki onlara anlat, onlara öğret, bilsinler, farkına varsınlar. Biz zaten bunun için koşturuyoruz. İnşallah daha geniş yerde, daha geniş zamanda koşmaya devam ederiz. Sizler de eğer gerçekten Rabbimizi tanımak istiyorsanız, Rabbimizi gelirsiniz burada özel derslere girersiniz. Risale-i Nur'u okursunuz. Sizin için programlar hazırlanır. Bakın ücretsiz. Bazen WhatsApp'ta böyle Hikaye paylaşıyorum. Hani maneviyat sıkıntısı olan, sorusu olan ulaşsın diye. Ulaşıyor bana, diyor ki ücretimiz ne kadar? Ücretsiz. Allah Allah. Yani sen benimle iki saat Allah için uğraştın. Böyle mi böyle? Vallahi insanlar bunu bekliyor. Herhangi bir maddi beklentimiz yok. Vallahi yok, billahi yok. Bizi alkışlayın. Of, on numara dersler yapıyorlar. Of. Bu da yok. Umurumuzda bile değil. Mezarda beş para etmeyecek bu çaldığın alkış. Ama gelin sırtımızdaki bu yüke ortak olun. Seninle birlikte bir on kişiye, bir yirmi kişiye daha ulaşalım. Derdimiz, tasamız bu. Şunları da söyleyeyim, bitireyim. Tefekkür gafleti izale eder. Teemmül evham zulümatını dağıtır. Yani evhamdan kurtulmak için derinlemesine tefekkür etmemiz lazım. Tefekkür edebilmek için de ilim şart. İlim olmadan olmaz. Okuldaki ilim nasıl ki bizi bir noktaya getirdi. Manevi ilim de, Kur'an-ı Kerim'deki ilim de bizim ruhumuzu genişletiyor. Bizim ruhumuzun veya latifelerimizin hakiki yiyeceğini veriyor. Yemek yedin, su içtin ama senin ruhun hala aç. Onu ancak ibadetle, itaatle teskin edebilirsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir saat tefekkür, yani bir saat ben neyim, niye geldim, ne yapıyorum, nereye gideceğim veya bu ağacı Allah niye yaptı, bu ağacın yaprağı niye böyle, güneş niye doğuyor, niye batıyor, bulutlar niye geliyor, yağmur niye yağıyor, bunların hepsi niye oluyor diye böyle sorgulayıp meseleyi Allah'a bağladığımızda, bir saat tefekkür ettiğimizde bir yıl nafile ibadet etmiş gibiyiz. Bir yıl, bir yıl. iki saat yapsan iki yıl. yirmi dört saat yapsan of. yirmi dört yıl. Kaç yaşındasın? yirmi dört yaşında bitti. yirmi dört yıllık nafile ibadetini yaptın ya. Bir günde. Önümüzde böyle büyük bir kazanç varken kaybetmek için ahmak olmak gerekir. Tefekkür gafleti izale eder. Gafletten ayılmak için tefekkür edeceğiz. Tefekkür edebilmek için de dedik ya ilim şart. Buradaki özel dersler inşallah size hitap edecektir. Son olarak sosyal medyadan bizi takip edenlere de bir iki cümle kurayım, bitireyim. Sosyal medyadaki arkadaşlarımız da açıklama kısmında WhatsApp numaramız var. Oradan bize WhatsApp üzerinden ulaşabilirler veya direkt arayabilirler. Kafalarında bir soru işareti olabilir. WhatsApp üzerinden ulaştıkları takdirde biz de onlara yine uzaktan, burada birebir yaptığımız gibi uzaktan onlara gerek videolu, gerek onlarla direkt konuşarak, gerek onlara işte notlar atarak, gerek onların sorularını gidererek onlara da cevaplar üretmiş oluyoruz. Dedim ya, bizim için mesele buradan ibaret değil. Dünyada nerelere ulaşabilirsek, Allah bizim önümüzü ne kadar açabilirse, bizler ne kadar kabiliyet kesbedebilirsek, neticede inşallah Allah da bizden razı olursa öldük gittik elhamdülillah, orada şükredeceğiz yani. Burada da şükür, orada da şükür. Üstad diyor burada elhamdülillah dersin, orada elhamdülillah yersin. İncedir bu, ehli anlar. Hakkınızı helal edin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davamul elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve mas salavat.